Onun için bedel ödeyeceksin kardeş. Bedel. Hiç ben yapamam, ben edemem. Ne biliyorsan. Efendi Hazretlerimiz Allah gani gani rahmet eylesin. Bir ayet bir hadis. Herkes en marufa gidecek. Bildiğini anlatacak. Anlatırlar, derler ki ta İsmail Ağa'nın ilk zamanlarında. Efendi Hazretlerimizin ilk eşi Zehra annemiz çarşafı şerifini giyiyor. Evinden Fatih Camisi'ne doğru gidip geliyor. Orada kadınlara, kızlara nasihat ediyor. Kapanın, açık gezmeyin. En maruf yapıyor. Onun o çarşafını gören insanlar hakaret ediyor. Affedersiniz, kötü konuşuyor. Yetmediği gibi tükürüyor, balgam atıyor. Akşama doğru eve geldiğinde üstü perperişan. Akşam çarşafını yıkıyor, sabah kuruyunca giyiyor, sabah tekrar yola. İşte niye bu böyle? E çünkü bu dava başlarken böyle başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ya eyyühennas, ey insanlar, kulu la ilahe illallah tüflihu. Mekke'de yüksek bir yere çıkıyordu. La ilahe illallah deyin, felaha erişirsiniz, kurtulursunuz diyordu. Feminhum men tefile fi vecih ve minhum men hatte aleyhi turab ve minhum men sebbe. Kimisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yüzüne toprak atıyor. Kimisi affedersiniz tükürüyor, kimisi de küfrediyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adım geri attı mı? Yok. Bir gün amcazadesi çağırdı. Mekke müşrikleri çok yüklenince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yeğen yapma. Bak ben senin önünde bir yere kadar dururum. Bunlar beni de aşar. Korkarım sana bir zarar verirler deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inne Eba Talib kâle lehu yebne ahi, işte ey yeğenim, inne kavmeke cauni, senin kavmin bana geldi. Kalu keza keza, böyle dediler. Deyince Efendimiz amcasına döndü. Biraz da böyle içerileyerek ya ammi, ey amca, levudu'ati şemsü fi yemini vel kameru fi yesari. Güneş sağ elime, ay sol elime verirse ma terektu hadel emr. Ben bu işi terk etmem. Hatta yuzhiruhu Allahu ev uhlike fi talebi. Ya Allah bu dini bütün dünyaya yayar ve hatta bu uğurda ben ölürüm dedi. Nokta. Şimdi biz birisine bir şey söylesek, bir kötü söz işitsek bir daha söylemeyiz. Ya Ebu Cehil gibi adama peygamber yüz otuz defa gitti. Biz çocuğumuzun odasına sabah namazına kaldırmak için üç defadan fazla gitmiyoruz ya.